Namaz nedir arkadaşlar? Namaz dinin direğidir. Dinin direği nedir? Yani o olmasa din çöker. Adı üzerindedir. Namaz dinin direği. Salat amudud din, imadud din. Yani bir çadır, bir sütun olmasa orta yerde o çadır çadırda olur mu? Olmaz. O sütunu çek, çadır çöker yere, yerde çilim olur. Bir bina sütunları olmasa durar mı? Ayakta durmaz. Çöker. Onun için namaz da olmasa ne olur? Din çöker. Yani senin dinin çöker. Yani iddia ettiğin İslamiyet iddiadır. Yani bizim avam dilinde boş dildir. Boş laftır. Sen iddia ediyorsun ama altını doldurmamışsın. Ben iddia ederim çok güzel sesim var. Ama şarkı çağırırken, Kur'an okurken sesim güzel değil. Demek ki senin iddian boştur. Ben büyük çok ilmim var. Ama konuştuğunda ilim akmıyor senden. Demek ki iddian boştur. Sen ben Müslümanım diyorsun, namaz kılmıyorsun. Bu iddia boştur. Çünkü namaz dinin direğidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki namaz olmasa bir din olmaz. Ondan dolayı en büyük hadis bizden bir Müslümanla müşrik yani kafirin arasındaki fark namazdır diyor. Apaçık. Namaz nedir arkadaşlar? Namaz kuldan Allah'ın arasında ilişkidir. O olmasa, ilişki kopsa demek ki senin bağlantın sevdiğin insanla yoktur. Yani küssün, yani o mahpushanededir, aranız kopuk. O zaman iddia edemezsin. Ama her gün görüştüğün bir şahıstan iddia edersin. Bu benim dostumdur, bu benim sevgilimdir, bu benim canımdır. Kuldan Allah'ın arasındaki irtibat nedir? Oturup böyle sohbet olmaz. O yaratandır. Allah subhanehu ve teala biz kuluyuz. Ama biz onunla manevi meclislerimiz var. Onun evi var, mekanı var. Gidip ziyaret ediyoruz. Randevu vermiş bize. Gidip o randevuda bulunuyoruz. Onu ziyaret ediyoruz. Hasbihal ediyoruz. Biz söylüyoruz, o bizi dinliyor. Ondan sonra bizim söylediklerimiz, dert ettiğimiz, istediğimiz şeyleri bize bizim cevabımızı veriyor. Onu biz görüyoruz, işitiyoruz, hissediyoruz, yaşıyoruz. Ondan dolayı Allah subhanehu ve teala ile kim namaz kılmıyorsa ilişkisi yoktur. Onunla onun arası kopuktur. Hatta bir alime sormuşlar, büyük bir alim, Maliki alimlerden. Tane demiş bir Müslüman namaz kılmıyorsa, demiş dur ya soru yanlıştır. Ya sormadım ki. Soruyu yarısını sordum, devamını getirmedim. Sorun yanlıştır demiş. E hocam devamını getirmedin, nereden anladın? Ya kardeşim konuştuğun şey bir Müslüman namaz kılmaz. Bu yanlıştır. Nasıl olur bir Müslüman namaz kılmaz? Bu ikisi yanlıştır, olmaz. Bir Müslüman zina yapar. Evet olabilir. Nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor bir Müslüman içki içer, evet olabilir. Yalan der, hayır olmaz. Bir Müslüman yalan söylemez. Müslüman yalanla Müslüman bir araya gelmez. Namaz kılmamakla Müslüman olmaz. İmkanı yoktur. Onun için namaz olmasa biz bir hiçiz.